Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Terraria nasıl indirilir sizlere bunu öğreteceğim. Şimdi iki uygulama lazım. Birisi Terraria biliyorsunuz. Terraria'nın linkini veririm altta. Ee, işte oradan indirin. Zarchiver diye bir uygulama da lazım. Google Play'e gelin. Ee, buradan Zarchiver diye yazıyorsunuz. İlk çıkan ilk çıkan şeye yapıyorsunuz, yüklüyorsunuz. Sonra hmm, bakın açınca böyle Zarchiver'ı yüklüyorsunuz Google Play Store'dan. Zarchiver'ı açın. Böyle bir ekran geliyor karşınıza. Azıcık aşağı inin. Download kısmı geliyor. Buraya tıklayın. Benim verdiğim linkten ilk olarak benim e, ilk olarak Zarchiver'ı indirin. Sonra benim verdiğim linkten gidin. E, Terraria'yı indirin. Bir saniye. Şu ikisi ama And- Android oyun Club nokta A P K olan değil. Terraria Full A P K'yi açın. Şimdi böyle tıklayın üzerine. Aç hadi aç deyince böyle bir e, indirme şeyi çıkacak. Bir saniye. Böyle bir indirme şeyi çıkıyor. Ben zaten indirdim. Sadece size göstermek amaçlı yaptım bu videoyu. Neyse arkadaşlar, anlamış olmanız lazım. Yani e, Terraria'yı bu şekilde indirebiliyorsunuz. Benim verdiğim linkten indirin. Bakın burada Terraria full indirme tamamlandı diyor. Sonra buraya download kısmına gelin. Şöyle hatta bir kere daha göstereyim. Böyle bir ana menü çıkıyor açtığınızda Zarchiver'ı. Böyle azıcık aşağı iniyorsunuz. Download'a basıyorsunuz. Ondan sonra burada iki tane Terraria çıkıyor. Ama ben sizde iki, bir, iki tane çıkmayacak, bir tane çıkacak. Bende iki tane var. Ben ilkten başaramamıştım. Sonradan öğrendim. İşte öyle yapacaksınız. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.